Hepinize selamlar dostlar. Bugün yepyeni video ile tekrar karşınızdayım. Önümüzde bir adet Casper Excalibur G870 serisi bir laptop var. Üzerinde RTX 4050 ekran kartı var. Yani bu cihazların, yani 870 serisi cihazların üzerinde genelde RTX 2050, 4050 ve 4060 serilerini gördüm. Ben üstünü görmedim. Hani 4070, 4080 bunları görmedim daha. Ama bu serileri gördüm. Hani ekran kartı tabii ki kişiye göre özel bir şey. İşlemci, RAM gibi faktörler de üzerinde hemen hemen opsiyonel gibi olmuş artık. Hani 12. nesil i5 veya i7 işlemci var üzerinde, 16 GB RAM, 512 veya 1 TB da M.2 SSD'si var. Bu şekilde genelde gelir. Ama Casper Excalibur'un kendi sitesinden aldığınız zaman biliyorsunuz ki modifiye, yani yükseltmeleri, upgrade'leri kendiniz seçebiliyorsunuz. İstediğiniz özellikleri bilgisayara katabiliyorsunuz. Onun haricinde hepsi burada Trendyol gibi sitelerden aldığınız zaman dediğim özellikler de geliyor. Fakat ürün gerçekten de çok iyi. Bunu da söylemiş olayım. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, lütfen videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Casper Excalibur G870 serisinde aklınıza takılan ne varsa veya üzerine eklemek istediğiniz ne varsa lütfen yorumlarda belirtelim arkadaşlar. Videomuza devam edelim şimdi. Klavyesi çok tatlı gerçekten de. Ama G770 aratmıyor, bakın onu belirteyim. Bunlarda da silinme olasılığı var, öyle görüyorum. Casper çok özel bir seri üretmiş. Kasası gerçekten mükemmel. Menteşelerinden bakın plastik kalitesine kadar, şu yüzey, şuradaki alüminyum alaşımlı yüzeye kadar gerçekten de ürün çok iyi. G770 serisinde ve çok şikayetlerim vardı. Bunu kanalımdaki videodan bulabilirsiniz. Bazı arkadaşlar da bana laf söylemişler biraz, işte sen laptop'tan mı anlıyorsun, şöyle mi böyle mi? Arkadaşlar ben her gün elime geliyor. Satıyorum bunları, alıp satıyorum, ürünleri test ediyorum. Ve edindiğim tecrübeleri size anlatıyorum. Benden daha iyi biliyor olabilirsiniz. Bunu daha iyi bir üslupla anlatırsanız biz de anlamış oluruz yani yorumlarda. Elimde bir iki etiketi var ama Casper'ın çok nadir olduğu için saklıyorum mesela. Etiket koleksiyonum da var bu arada. Laptoplarla işte grafik kartların içinden çıkan etiketler, kartlarla alakalı. Bunun da bir gün ayrı videosunu çekeceğim. Şu anki konumuz Casper Excalibur G870. G770'ten farkları, en büyük fark arkadaşlar malzeme kalitesi. Bak bunu belirteyim. Malzemesi çok iyi. Şu arkası var ya, şu arkası mükemmel bir plastiğe sahip. Harika bir malzemeye sahip arkadaşlar. Yani öyle böyle değil, kaliteli. Ben buradayım diye bağırıyor makine.
Bir kere rengi çok iyi olmuş. Seçtikleri renk füme gri rengi gerçekten de harika bir seçim olmuş. Klavyenin renkleriyle, siyah rengiyle, altları beyaz hatta çok uyumlu. Geçişleri falan. Şurada bir power düğmemiz var. Superman logosuna benziyor. G yazıyor. G serisini işaret etmek için bunu yapmışlar ve gerçekten harika duruyor. Menteşeler çok uyumlu ve olumlu duruyor. Şurada bir boşluğun olması falan bir ayrı bir ahenk katmış. Şurada bir Excalibur yazımız var. Yanında tabii çizgiler, desenler yapmışlar. Muhteşem. Şu öndeki bezel dediğimiz şu çıta, o bile çok iyi gerçekten. Hani şık duruyor ya. Ben malzeme diyor ki ben kaliteliyim. Benimle istediğin gibi oyun oynayabilirsin diyor. Bakın bu önemli bir şey. Kutumuz elimizde yok. Aldığımız laptopun kutusu yoktu. Yalnız kutumuz G770 serisiyle G870 serisi kutusu aynı zaten. Hemen hemen bütün Casper Excalibur'ların kutusu aynı zaten yani. Üstten kapakla açıyorsunuz. Bir yerde laptop var. Bir yerde şarj cihazı var. Bu şekilde başka da bir şey yok içinde. Yanlarında köpükler var. Tabii ki kutusu çok sağlam. Onu biliyorum. Yani açıkçası doğruyu söyleyeyim. Hani istediğiniz yere kargolayabiliyorsunuz. Zaten kargoyla da istediğiniz zaman kırılmadan size gelebiliyor. O yüzden bu Casper'ın kutusunda kaliteli olduğuna işarettir. Videomuzun devamında şimdi kasayı açmak istiyorum arkadaşlar. Alt kapağı açacağım. İçinde neler var? İçinde hangi malzemeyle bize gelmiş onları da size göstereceğim ama ona geçmeden önce bilgisayarımızın özelliklerini söylemek istiyorum. Bu arada iyi bir fiyat aldım. Size de kaç paraya alacağınızı söylemek istiyorum videonun devamında. Arkadaşlar bu bilgisayarımız Casper Excalibur G870 serisi laptopumuzda 144 Hz IPS panel bulunmakta. 15.6 inç gayet şık duruyor. Mat bir yüzeyi var. Alt kapağını da göstereceğim. Gerçekten güzel detaylar yapmışlar. Orayı gördüğünüz zaman daha çok bayılacaksınız. Şuna değinmek istiyorum. Casper Excalibur G770'lerde bir mouse sorunumuz vardı. Bilen bilir bunu, kronik bir sorundan. Dokunduğunuz zaman mesela bazen takılıyor. Kafayı yiyordunuz yani şu mousepad. Şu pedin olduğu yerde bazen mouse oynamıyor. Ama bunda öyle bir durum yok. Bakın. Çok hassas yapmışlar. Gayet hoş. Bu arada G770'de öyle bir sorun yaşayan arkadaşlar şu üst köşelerde kullanmaya özen göstersinler mouse'u. Yani buranın pediyle kullanmak isterlerse mouse bölümünü. Üst tarafta şu ortaları zaten düzgün çalışmıyor. Bazen dokunmuyor. Şuralara özen gösterin. Buralarda kullanırsanız daha iyi çalışıyor. G870'de böyle bir kronik sorunumuz yok. Kronik sorunsuz bir şekilde gelmiş. Bütün sorunların hepsini ele almışlar. Casper Excalibur G770'te 2 adet USB girişi var. G870'te 3 adet yapmışlar. Bu da hoş bir şey. Oyuncu laptoplarında en büyük sorun USB girişlerinin az olması. Hatta 4 veya 5 yaparlarsa eminim insanlar daha çok tercih sebebi yapacaklardır. Alacaklar laptopu, oyuncu laptoplarını özellikle. Hepimizin cep telefonları var, flash bellekleri var, taşıyıcı diskleri var. Bazen USB Portları boş kalmıyor. Kablosuz mouse kullanıyoruz. Boş kalmıyor. Bu da insanı çıldırtıyor. Ayrıca çoğaltıcı alıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. O yuvaya ağırlık biniyor. O yuva kopuyor falan derken bu insanı çileden çıkartıyor. Umarım Casper bu gördüğümüz eksiklik demeyeyim de yani bize artı katacak bu ekstrayı görürse ve eklerse çok mutlu oluruz. Geldi işlemci 12450H yani i5 12450H işlemciyle geliyor bizlere. Gelmiş bizlere. Alan kişi bu şekilde tercih etmiş yani işlemciyi. 12700 serisi olan G870 Casper Excalibur'lar da var. Bu arkadaşımız Core i5 12450H işlemciyi tercih etmiş. Üzerinde 16 GB DDR4 RAM var. 3200 MHz, 1 TB M.2 SSD'si var ve RTX 4050 105 Watt'lık RTX 4050 bir ekran kartına sahip. Ekran kartınızın watt değerini görmek isterseniz bu laptop ayrımı olmaksızın söylüyorum. Ne yapmanız gerektiğini sizlere gösteriyorum. Ekranımızın boş bir kısmına sağ tıkladık. Daha fazla seçenekler diyoruz eğer Windows 11 kullanıyorsak. Nvidia denetim masası diyoruz. Ve açılan sayfada, açılırsa eğer sayfamız inşallah. Burada açık diye mi açmadı onu da bilmiyorum. Bakalım hemen. Evet, burada açık olduğu için açmadı sanırım. Açılan sayfada şurada bakın sistem bilgileri var. Buraya bastığınız zaman maksimum grafik güç diye gücü yazıyor. Görüyor musunuz bakın şurada. Maksimum grafik gücü. 105 watt değerinde bir ekran kartına sahibiz arkadaşlar bu bilgisayarda. Ben bu bilgisayarı güzel bir paraya aldım. Sizin alabileceğiniz rakamları söyleyeyim ben. Alabileceğiniz arkadaşlar minimum diyeyim rakamlar 24.000 lira bandında alınabilir. 24-25 bin lira bandında alınabilir. Şimdi arkadaşlar cihazımızın içini açacağım. Cihazın içindeki RAM'in markası nedir? SSD'nin markası nedir? Bunları da göreceğiz. Hani içinde ekstra bir soket var mı, yer var mı? Bunları da göstereceğim sizlere. Laptopumuzu masaya yatırdık. Dediğim gibi üzeri böyle bir malzemeye sahip. Metal görünüyor. Alüminyum gibi görünüyor ama değil. Plastik arkadaşlar, yalnız çok böyle güven veren bir plastik. Bilginiz olsun. Şimdi alt tarafını çeviriyorum ve arkadaki hava kanallarını inceleyeceğiz. Hava kanalları bu şekilde gerçekten çok şık duruyor. Şuraya kırmızı bir detay eklemişler. Burası gerçekten çok havalı olmuş. Onu belirteyim. Çok şık duruyor. Sağlamlık hissi veriyor. Dediğim gibi mazgalı çok büyük ve metalden yapmışlar. Bu da çok büyük bir artı arkadaşlar. Diğerleri gibi plastiği yani böyle yön vermemişler. Buna da yine bir desen vermişler metale ama tamamıyla delikli olduğu için çok iyi nefes alıyor makine. Bu tarafı da diğer laptoplar gibi yapmışlar. Yani ızgara kanalları yapmışlar. Daha da çok hava alsın diye yapmışlar sanırım. Yalnız buradaki detay mükemmel. Onu belirteyim ben. Çok iyi hava alıyor. Çok iyi nefes alan makine. Üzerinde 3, 6, 10 tane vida var arkadaşlar. 10 tane vidamızı şimdi açıyorum.
Bütün vidaları söktük laptopumuzun. Kapağını yan tarafa koyuyoruz. 2 adet fan bizi karşılıyor. Biri işlemci, biri grafik kartının fanı. Bakımlarını buradan yapabilirsiniz. Direkt fırçayla şöyle 2 numaralı kestirme boya fırçasıyla arkadaşlar temizliğini yapıp hem buradan üfleyip hem de şu mazgalın bu tarafından üflerseniz bütün şu aradaki pislikleri çıkartırsınız. Eğer evde kedi veya köpek besliyorsanız mutlaka fanları da söküp arayı temizlemeniz gerekiyor. Aslında bunlara çok da gerek yok çünkü bu laptopun ömür boyu bakım garantisi var. Casper Excalibur size ömür boyu bakım garantisi veriyor. Güzel bir artısı da bu. Çok elimizi sürmeden önce bataryayı sökelim. Size göstermek adına. İşlem yaparken bataryayı sökün. Şöyle sağlı solu çekiştirirsiniz. Batarya çıkacaktır arkadaşlar. Aynen bu şekilde şu an herhangi bir temasları yok. 2 adet RAM slotumuz var. Birisinde 16 GB RAM'imiz var. Takılı şekilde. İsterseniz 16 GB daha RAM takabilirsiniz. Bakın güzel yanı bu işte. Üzerinde Crucial 1 TB M.2 SSD var. Yanında bir tane de boş alanımız var. Çoğu kaliteli büyük markalarda bu boş alanı göremezsiniz. Bu arada ben bu laptopu 21.000 TL'ye aldım dostlar. Bugün ayın kaç hemen bakıyorum. 26.05.2025 tarihi itibariyle 21.000 TL'ye aldım. Sıfırlarına da baktım. 30.000 bandında sıfırları var. Siz de böyle bir yıl garantisi olan, faturası olan temiz bir cihaz bulursanız 21.000 TL'ye alınır. Ama onun haricinde alabileceğiniz rakamları ben söyledim zaten. 24.000 lira gibi bantta alabilirsiniz. Bulursanız da kaçırmayın derim. Laptopumuzun hemen yan soketlerine bakıyoruz. Neler var diye. Şöyle göstereyim. Bir adet Type-C girişimiz var. Bir adet Ethernet kablolu internet girişimiz var. Bir adet USB ve bir adet de HDMI girişimiz var. USB 2.0 olsa gerek bunlar. Siyah renkte çünkü. Mavi olsaydı 3.0 diyebilirdim. Belki buradakiler mavidir. Yine buraya da baktığımızda burada da siyah renkte USB, 2 adet USB girişimiz var. Toplam 3 adet USB girişimiz var. Bir enerji, elektrik yani adaptör girişimiz var. Bir adet de kulaklık jackı girişimiz var arkadaşlar. Ben bu cihazı 21.000 liraya aldım. Çok da memnunum. Temiz olduğundan dolayı memnunum.
Evet arkadaşlar, ürünümüzün içini de açtık. Ne var ne yok gördük. Malzeme kalitesine baktık. Gayet ideal, yani temiz, alınabilir. Verdiğiniz paraya kuruşu kuruşuna değecek bir ürün almak istiyorsanız arkadaşlar, fiyat performans açısından abi Casper Excalibur G870'i ben tavsiye ederim. Kendim de kullanıyorum zaten aynı zamanda evimde de. Şu anda da memnunum. Tasarımlar yapıyorum, video editleme yapıyorum. Ne bileyim işte sesli kitaplar seslendiriyorum. Oyun oynuyorum aynı zamanda, Call of Duty Warzone gibi oyunlar oynuyorum ve sorun yaşamıyorum arkadaşlar. Sizlere de tavsiye ediyorum. Bazı arkadaşların şikayetleri oluyor, işte oyuncu laptopum var ama işte şu markada ya abi oyunda drop yiyorum, kasıyor, işte bug'a giriyor. Arkadaşlar bakın, şu soğutucu görüyor musunuz? Bakın bu soğutucu olmazsa oyunlarda performans, evet, performans sorunu yaşarsınız. Makine ısındığı zaman aptallaşır. Bütün elektronik malzemeler böyledir arkadaşlar. Elektronik malzemeler ısındığı zaman aptallaşır. İşlemci olsun, ne bileyim işte elektrik devreleri olsun, işte bir işlemci, chipset taşıyan herhangi bir şey ısındığı zaman kafayı yer abi. Bu özellikle oyuncu laptoplar için, şu an günümüzde hayatımızda olan bu cihazlar için geçerli. Soğutmadığımız sürece onu güzel bir şekilde bu sorunları yaşarız. Ya altını kaldırın hafiften, böyle köşelere bir boşluk yaratacak kadar malzeme koyun. Özellikle yazın sıcaklarda bu yaşanıyor. Ya da böyle bir soğutucu alın. Sorun yaşamadan oyuncu laptopunuzu kullanın. Fan sesleri olur. İçinde 2 adet fan var zaten. RPM devirleri yüksek. Çok fazla hızlı döndüğü için, çok fazla da kanadı olduğu için rüzgar sesi çıkartıyor. Bunlar normal şeyler. Bunları lütfen abartmayın. Çok ses çıkıyor, çok şöyle, çok böyle. Yani fanların hızlı dönmesinden kaynaklanan bir durum bu. Oyuncu laptopların tamamında var. Bunu yapacak hiçbir şey yok. Bunu da belirtmiş olarak videoyu kapatmak istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Casper Excalibur G870 video ürünümüzü inceledik. Size detaylı bütün bilgileri vermeye çalıştım. Özellikle alıcı insanlar için hani malzeme kalitesidir, işte ekran kalitesidir, içinde ne var ne yok, nasıl açılır, nasıl sökülür, ne yapılır, artısı nedir, eksisi nedir, hepsini söylemeye çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.